Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir alışveriş videosu hazırladım. Aslında bu alışveriş benim parça parça yaptığım bir alışveriş ama ben de hazır hepsini toparlamışken yakın zamanda böyle bir video çekmek istedim. Fazla uzatmadan şöyle alışverişime geçelim. İlk olarak şöyle bir tişörtten başlamak istiyorum. Bu yarım kollu, eteklerinde kesik detayı bulunan ve dikiş detayı bulunan sade basic bir tişört aslında, mavi renkte. Genelde benim gardırobumda siyah ve beyaz renkler daha fazla hakim olduğu için ben de artık yavaş yavaş bu şekilde daha renkli parçalara yönelmeye başladım. Bunu ben Zara'dan aldım ve 39,95'e aldım. Günlük hayatınızda farklı takılarla, farklı işte jean pantolonlar ya da eteklerle kombinleyebileceğiniz rahat bir parça bence. Bir diğer parça da şu şekilde yine aynı model olan aslında Mango'dan aldığım yarım kollu bir tişört. Ve arkasında sırtında şu şekilde bir V dekoltesi var. Biraz derin bir dekolte ama sırt dekoltesi. Şöyle gösterecek olursam. Yine arkasında bir ipi var. Biraz daha bol kesim geliyor bu diğerine göre. Sırt detayı çok hoşuma gitti. Bunu da ben Mango'dan aldım ama şu an etiketi üstünde değil. Sanırım bunu da 39,95'e aldım ben. Bulup aşağıya yazarım. Yine bir diğer basic parça şu şekilde gri beyaz çizgili bir body. Tam bu havalarda, mevsim geçişlerinde, sezon aralarında giyilebilecek bir parça. Bunu da ben Zara'dan aldım. Bunu da 29,95'e almış olmam gerekiyor. Ve bir sonraki parça da şu şekilde siyah düz bir elbise. Genelde ben bu şekilde yarım kollu parçalara yöneliyorum. Çünkü çok uzun kollu ya da çok kısa kollu sevmiyorum. Tam orta ideal oluyor. Özellikle böyle bir elbise bence her kadının dolabında bulunması gereken bir elbise. Siyah, kurtarıcı bir elbise. Ve bunu ben Mango indiriminde, daha doğrusu bunu bana erkek arkadaşım aldı. Mango indiriminde 29,99'a aldık biz bunu. Ve özellikle şu sırtındaki yine aynı şekilde sırt detayı, sırt dekoltesi çok hoşuma gitti. Giydiğinizde gerçekten çok zarif duruyor. Bunu günlük hayatınızda sneakers'larla ya da botlarla kombinleyebileceğiniz gibi özel bir günde, özel bir davette ya da lansmanda da stilettolarla çok şık bir kombin haline getirebileceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki üründe şu şekilde bir blazer ceket. Ben bu şekilde blazer ceketlerin gerçekten çok seviyorum. Çok kullanışlı buluyorum ve daha maskülen bir hava kattığını düşünüyorum ki bu da benim tarzımı yansıtan unsurlardan birisi bence. Bunu da yine aynı şekilde Mango indiriminde 49,99'a aldım ben. Etiketi hala üstünde, daha hiç giymedim. Bu hakim yaka, yakası gri, üzerinde beyaz çizgileri olan lacivert bir ceket. Tam bedeni olan tek ceket buydu maalesef indirimde bulduğumda. Bu şekilde blazer ceketlerden giymeyi siz de seviyorsanız bence kesinlikle bunlara da bir bakın derim.
Ve yine bir başka ceket de şu şekilde bir cozy ceket. Bu gerçekten indirimde kaçırılmayacak bir şeydi bence Mango indiriminde. Hala var diye biliyorum birçok outlet mağazasında. Bence bakabilirsiniz. İnternet sitesine de bir bakın. Bu gerçekten son zamanlarda çok hit olan bir parça ve çok fazla göze çarpan bir parça. Benim de ne zamandır istediğim bir ceketti. Ben bunu 39,99'a aldım Mango'da, şaka gibi ama gerçekten çok ağır aslında. İçi yünlü, dışı deri bir ceket ama çok kullanışlı. İçi çok güzel ısıtıyor. Hani görünümü de çok şık. Hala varsa dediğim gibi bir bakın diyorum. Ve daha sonra son parça şu şekilde bir pantolon oluyor. Ben bunu Zara'dan aldım. Şu şekilde capri boy gelen bol paça bir pantolon aslında. Kumaş pantolon. Çok şık gösteriyor. Altına herhangi bir stilettoyla ya da babetlerle, botlarla çok güzel durabilecek, çok güzel kombinlenebilecek bir pantolon. Bunun birkaç modeli daha vardı sanırım. Ve ben bunu 39,95 aldım. İndirimde hala devam ediyorsa eğer bunun birkaç modelinden daha almayı düşünüyorum. Fakat ben bunu Ankara'da buldum. Şu an İzmir'de var mı bilmiyorum. Bilen varsa lütfen aşağıya yazsın. Ve daha sonra iki tane ayakkabı alışverişim oldu benim bu kış başından beri. Biri, özellikle şunu göstermek istiyorum. Bunu ben Deichmann'dan aldım bu botları. Topuk, siyah, dışı rugan, içi hafif yünlü ısıtan bir kışlık bot aslında. Benim böyle bir şeye ihtiyacım vardı tam da. Sonraki ayakkabım da Koton'dan aldığım şu şekilde stilettolar. Bunlar nude renkli stilettolar. Bunlar gerçekten her kadının dolabında bulunması gereken bir başka ayakkabı bence. Son zamanlarda artık ben kapsül gardırop mantığıyla alışverişe çıktığım için sürekli elim her zaman kullanabileceğim, uzun süreli kullanabileceğim şeylere gidiyor. Ve bunları yine Koton'un indiriminde 29,95'e buldum. Aslında çok çok uygun bir fiyat. Ama Koton'un yine de stilettolarını çok fazla sevmiyordum ben. Çünkü daha önce bir tane aldığımda o ayaklarımı çok kötü yapıyordu. Ya üstünde duramıyordum bile ama bunları denedim orada. Denedikten sonra o kadar acıtmadığını, diğeri kadar acıtmadığını gördüm ve bunlara bir şans vermek istedim. Daha sonra iki tane çanta alışverişim oldu ve bunlardan birini zaten çantamda ne var videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Şu kahverengi büyük çantadan bahsediyorum. Gerçekten çok çok kullanışlı. Ben bunu Forever New'den aldım. Çok büyük bir çanta, tek göz olmasına rağmen, tek kolu olmasına rağmen çok kullanışlı bir çanta. Her şeyi alıyor. Çantamda şu şekilde küçük Mango'dan aldığım kutu çanta. Şuradaki altın detayı ve zinciri benim çok hoşuma gitti. Bence çok çok zarif bir parça. Yani şık bir kombinle de kombinleyip bunu takabilirsiniz. Sportif, günlük hayatta kullanabileceğiniz bir kombinle de kombinleyip bunu takabilirsiniz. Ve son parçam bir şapka oldu. Ve Zara indiriminde 20 liraya aldım ben bu şapkayı. Çok fazla bedeni kalmamıştı bu S beden. İki tane de M bedeni falan kalmıştı ben aldığımda. Ankara'dan aldım ben bunu ve son zamanlarda bu şapkaların ne kadar hit olduğunu biliyorsanız artık kaçınılmaz bir şekilde böyle bir şapkanızın olması gerektiğini de biliyorsunuzdur. Onu da şöyle takacak olursam.
Benim kıyafet alışverişim bu şekildeydi. Umarım bir fikir verebilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.